Merhaba, iyi günler. Bugün Fransa'da 5. Cumhuriyet'ten bahsedeceğim. Fransa'nın siyasal tarihinden bahsedeceğiz. Aslında 5. Cumhuriyet tabirinin ne olduğunu anlatmak lazım ve onun kökenlerinden bahsetmek lazım. Öncelikle Fransa'da, İhtilal Fransa'sında ilk Cumhuriyet 1792'de kuruluyor. 1792'ye kadar Fransa hep bir kraliyet. Hatta ihtilalden sonra, yani 1789'dan sonraki dönemde de meşruti bir kraliyet ama netice itibariyle bir kraliyet, kral görevine devam ediyor. 1792'de Fransa'da Cumhuriyet kuruluyor. Ve Cumhuriyet kurulduktan bir yıl sonra bile, hatta bir yıl bile sonra değil, kral ve kraliçeyi idam ediyorlar. Bu da devrimi ateşliyor. Yani daha hararetli hale getiriyor, daha kanlı hale de getiriyor. Böyle bir tarafı var. Fransa'da birinci Cumhuriyet Napolyon'un kendini imparator ilan etmesiyle 1804'te bitiyor. 1848'e kadar Fransa bir kraliyet, meşruti ya da direkt monarşik kraliyet ama netice itibariyle kraliyet. 1848'de 3. Napolyon, yani meşhur Bonaparte'ın, Napolyon Bonaparte'ın yeğeni 3. Napolyon 2. Cumhuriyeti kuruyor. Fakat kendisi de imparator olma iddiasında ve 1852'de bu cumhuriyette sona eriyor. 3. Cumhuriyeti 1871'de aslında Bismarck kuruyor. Almanlara yenildikten sonra 3. Napolyon tahtını, tacını kaybediyor. İngiltere sürgüne gidiyor. Fransa'da önce komün kuruluyor. Sonra daha böyle biraz eli ayağı düzgün bir sistem kurularak barış sonrası 1871'de meşhur 3. Cumhuriyet kuruluyor. O 1940'a kadar devam ediyor. 1940'ta Nazi işgaliyle beraber Fransa yerle yeksan oluyor. Vichy Fransa'sı kuruluyor. Sürgünde başka bir Fransız hükümeti kuruluyor ama 3. Cumhuriyet, özür dilerim. Evet, 3. Cumhuriyet bu şekilde sona eriyor. 4. Cumhuriyet 1945 ile 58 arasında kuruluyor. Bu cumhuriyetin problemi parlamenter bir devlet, parlamenter bir cumhuriyettir 4. Cumhuriyet, fakat hükümet istikrarının çok zayıf olduğu bir hükümet, devlet. Yaklaşık 10 yılda 20 tane hükümetin değiştiği bir parlamenter modelde. Yani parlamenter modellerin hepsi böyledir anlamında demiyorum ama meclis çoğunluğunu oluşturmanın çok zor olduğu bir sistemde 4. Cumhuriyet kuruluyor ve o da işlemez hale geliyor. İşlemez hale geldiğinde herkesin bildiği üzere Charles de Gaulle'ün Cezayir krizi patlak vermesi üzerine ben bu görevin başına gelirim. Kangren olmuş kolu keserim. Yani orada kangren olmuş kol tabi Cezayir oluyor aslında bir bakıma. Çünkü Cezayir'in bağımsızlık şeyini Fransa'nın bastırması mümkün değil. Yani bir halk %80'i 90'ı artık neyse Başka bir dinden, başka bir toplumdan, başka kültürden gelen bir halk, aslında Fransa'yla tarihsel şeyi de olmayan, bağı olmayan bir halkı Fransa toprağı gösterip onu uzun idare ettikten sonra o halk size isyan ediyorsa onu tutmanız zordur. Tutamıyorlar da ve bir yerden sonra Fransa'dan ayırmanız lazım. Cezayir'in şöyle bir fark vardır. Diğer Fransız toprakları, Fas olsun, Tunus olsun, Senegal olsun, Mali olsun, Batı Fransız, Batı Afrikası denilen Afrika'daki sömürgeler olsun. Bunlar hep koloni statüsündedir. Yani Fransa şunu kabul eder, buralar Fransız ana vatanı değildir. Buralar Fransa'nın şeyidir, kolonisidir. Gelecekte medenileşince bırakacağız gibi bir söylemle sömürmüştür. Fakat Cezayir için aynı şey söylenemez. Cezayir'i Fransızlar vatan olarak kabul etmişlerdir ve 45'ten sonra da Paris neyse, Marsilya neyse, Bordeaux neyse, Lyon neyse Cezayir'de odur. Böyle bir enteresan tarafı vardır ve o kangreni kapatabilmek her baba yiğidin harcı değil. O işi De Gaulle üstleniyor çünkü De Gaulle'ün kahramanlığını ve vatan sevgisini sorgulamak kimsenin haddine değil. Adam 2. Dünya Savaşı olurken elinde telsizle Fransız direnişini örgütleyen bir adam. Yani herhalde De Gaulle ülkeye kötülük yapmak istemez. Ve 5. Cumhuriyet 1958'de De Gaulle'ün tavsiyesiyle ve onun oluşturduğu anayasayla oluşuyor. Bu Türkiye'de, hatta dünyada da çok anlaşılmayan bir sistem. Çünkü normalde ki Türkiye 2017'ye kadar, hatta 18'e kadar parlamenter modeli tatbik etmiş bir devlet. 2018'den sonra, yani 2017'deki referandumdan sonra başkanlığa geçtik. Fakat hangi sistemi uygularsak uygulayalım, başkanlığın da parlamenter sisteminde dünyada karşılığı var. Yani başkanlık sistemi dediğinizde yürütmenin tek kutuplu olduğu, yani başbakanın olmadığı, yasama, yürütme, yargı ayrılıklarının kesin olduğu bir hükümet modelini temsil ediyor. Parlamenter sistemde başbakanın merkezde olduğu modeli temsil ediyor. İşte Fransa'nın yarı başkanlık sistemi dünyanın geri kalanı tarafından çok anlaşılabilen bir sistem değil. Çünkü aslında bizim kohabitasyon dediğimiz ortak ev mantığına da açık. Yani Cumhurbaşkanı ile Başbakanın farklı partilerden gelme olayı 5. Cumhuriyet'te çok yaygın olmuş. Yani birkaç kere olmuş. Biraz sonra anlatacağım, aslında şu anda da olacak. Bu yürütmenin iki başlılığına, yani Cumhurbaşkanı ile Başbakanın anlaşamaması durumunda birbirine zıt hareket etmesine ve anayasanın farklı yorumlanmasına neden oluyor.
Öncelikle şunu söylemek lazım. Fransa'da hem başbakanlık vardır hem cumhurbaşkanlığı vardır. Ama Fransız anayasasında cumhurbaşkanı aslında başbakandan daha önemlidir. Zaten yarı başkanlık dememizin nedeni o. Şöyle söyleyebilirim. Klasik parlamenter sistemle yönetilen devletlerde, Almanya'da, İtalya'da, eskiden Türkiye'de, İspanya'da, efendime söyleyeyim Yunanistan'da, bu devletlerde çoğu insan Cumhurbaşkanı'nı günlük hayatta duymaz. Dışarıdan takip edenler zaten duymaz. Yani böyle bir özelliği vardır. İnsanlar şeyi bilir, başbakanı bilir. Yani başbakanın kim olduğu günlük siyasette ve dış politikada etkilidir. Yunan Cumhurbaşkanı'nı kim ben ismini bilmiyorum mesela. Bir kadın yargıç, onu biliyorum köken olarak, bir hukukçu. Şu anda Yunan Cumhurbaşkanı ama ismi hafızamda değil. Çünkü Yunanistan parlamenter sistemle yönetilen bir devlet. Ama başbakanının Mitsotakis olduğunu hemen herkes biliyor. Yani böyle bir tarafı var. Ya da Almanya'da Merkel uzun süre görev yaptı. Şu an Scholz yapıyor. Herkes bu isimleri bilir fakat Alman Cumhurbaşkanı'nın kim olduğunu günlük siyasette insanlar bilmez. Çünkü parlamenter sistemin temelinde bu vardır. Başbakan merkezidir, Cumhurbaşkanı sembolik görev yapar. İşte bu Fransa için geçerli değil. Çünkü Fransa yarı başkanlık. Fransa'da başkanla, yani Cumhurbaşkanıyla başbakan çatıştığında güç ayrımı oluyor. Ama her şeye rağmen birinci güç Cumhurbaşkanı'nda. Yani icraatçı bir Cumhurbaşkanı var. Fakat birinci güç Cumhurbaşkanı'nda. Fransa'da Macron'un Avrupa Parlamentosu seçimlerinde mağlubiyete uğradıktan sonra şeye gitmesi, seçimlere gitmesi, Assemblée Nationale'in yani yasama organı ile ilgili seçime gitmesi, seçimler sonucunda da 3 bloklu, yani sol blok, merkez liberal blok ve sağ bloklu 3 ve çok daha fazla parti var tabii. 3 bloklu sisteme gelerek meclisin kilitlenmesi 2 ay başbakanın seçilememesine neden oldu. Fakat başbakan seçilemese bile gene ipler, şu anda başbakan seçildi, biraz sonra anlatacağım. Başbakan seçilemese bile ipler Cumhurbaşkanı'nın elindeydi. Yani Fransa'daki en önemli seçim Cumhurbaşkanlığı seçimidir ve Cumhurbaşkanı oyun kurucudur. Burada şöyle bir fark var. Mesela çok bilinmeyen bir özelliği söyleyeyim. Tabii Fransa aslında bayağı sağcı bir devlet. Bunu söylemek lazım. İnsanların hep aklında işte egality, fraternity, liberty yani eşitlik, özgürlük, kardeşlik, Fransız ihtilali, laiklik, efendime söyleyeyim halk değerleri, yani halka dayalı değerler vesaire. Bunlar gelince devrimci, hatta sol hareketler gibi falan geliyor. Doğrudur, Fransa'da sokaklar hareketlenmeye meyillidir. Fransa'nın sol siyasal sistemi ki Türkiye'deki solu ve aydınlanmacıları da bayağı etkilemiştir Fransa. Yani çünkü bize batılaşma Fransa'dan geliyor. Türkiye'deki sol fraksiyonları da bayağı etkilemiştir Fransız solu. Ama her şeye rağmen Fransız solu, yani bu kadar sokaklarda kuvvetli olması ve tepkisel olmasına rağmen mesela daha bugün Mélenchon Paris'te yürüyüşe katıldı. Fransız aşırı sol partinin lideri Jean-Marie Mélenchon. Fransa'da halk o kadar solcu bir halk değil. Yani bu çok şey yapılmıyor. Mesela Fransa Cumhurbaşkanlarındaki De Gaulle'ün kendisi sağcıydı. Valéry Giscard d'Estaing sağcıydı. Pompidou sağcıydı. Efendime söyleyeyim Jacques Chirac sağcıydı. Nicolas Sarkozy sağcıydı. Macron tam merkezde, onu saymamak lazım. Tam liberal. Fakat soldan iki tane cumhurbaşkanı çıktı. Biri meşhur Mitterrand, öbürü Hollande. Ki çok etkili bir cumhurbaşkanı da olmadı Hollande. Bay Normal lakaplı. Bu şunu gösteriyor. Fransa'da aslında siyasi yelpazede sağ daha kuvvetli ve kartların asıl bölünüşünü yapan, yani seçim bazında söylüyorum ve iktidara gelme bakımından sağ iktidarlar. Ve dolayısıyla Fransa o kadar tahmin edildiği kadar solcu bir ülke değil. Sağa daha meyilli ama tabii sağın çeşitli fraksiyonları var. Milliyetçi sağ var, ekonomik liberal sağ var, muhafazakar sağ var. Muhafazakarlık zayıf. Yani Fransız sağı da o kadar muhafazakar, dindar bir sağ değildir. Milliyetçi damarı çok kuvvetlidir Fransız sağının. Liberal iktisatçı yönü de vardır. Ama Fransız sağını en etkileyen taraf iktisaden daha ekonomik serbest piyasaya yakın olması ve milliyetçi bir sağ geleneğe sahip olması. Farklı fraksiyonları tabii ki var. Ama Fransa o kadar şey bir devlet değil. Demin söylediğim üzere sol bir devlet değil. Sol devlet tabanlı değil.
Fransa'da 5. Cumhuriyet'te çok bilinmeyen şeylerden biri, iktidar bölünürse, yani kohabitasyon dediğimiz Cumhurbaşkanı ile Başbakan farklı partilerden olursa Cumhurbaşkanı genellikle dış ilişkiler ve güvenliğe bakıyor. Başbakan ise iç sisteme, ekonomiye ve iç güvenliğe bakıyor. Böyle bir şeyi var. Güç ayrımı var. Macron sağdan şeyi seçti. Söyleyemedim. Michel Barnier'i seçti. Michel Barnier hem eski bir başbakan, eski bir bakan, müzakereci. İngiltere'nin Brexit müzakereleri sırasında Avrupa'dan ayrılmasında çok etkisi olan bir isimdi. 73 yaşında, bayağı kıdemli ve çok bakanlığı var. Avrupa Birliği'nde de çok görevi vardı Michel Barnier'in. Biraz evvel söylediğim dışında da başka görevleri vardı. Bu mesela Fransa solunda çok tepki gösterildi. Yani biz birinci parti olduk, bizim adayımız yerine şeyi gösterdi diye. Barnier'i merkez sağdan gelen, yani bizdeki rahmetli Özal'ın çizgisine yakın bir çizgidedir Michel Barnier. Siyasal çizgi olarak söylüyorum. Yani onu anımsatıyor. Fransa solu buna çok tepki gösterdi. Bugün de dahil dediğim üzere. Ama aslında bakarsanız bu hak şeye verilmiş bir hak. Cumhurbaşkanlarına verilmiş bir hak. Daha enteresanı aslında Fransız Anayasası'nda güven oyu diye bir kavram yok. Fransızlar güven oyu yapıyorlar. Yani yeni gelen hükümete güven oyu oylaması yapıyorlar. Ama bu sadece bir gelenekten ibaret. Tabii başarısız olursa, yani görevde başarısız olursa hükümet düştü kabul ediliyor. O ayrı mesele ama teknik olarak anayasada yazmıyor. Ve dilediği istediği kişiyi Cumhurbaşkanlarını, yani Fransız Cumhurbaşkanlarını seçme hakkı var. O yüzden solun tepkisi, evet birinci parti olduğu için rahatsız olmaları normal. Bunu saygıyla karşılamak lazım ama solun tepkisi o kadar şey değil. Anayasal bir şey yok. Fazla güç kullanımı mevzu değil. Fransa'da Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yetkisi var. Yani anayasal olarak da var. Siyasal disiplinden, yani siyasal ahlaktan ötürü de var. Çünkü Cumhurbaşkanlarının kendisi zaten %51 oyla, en az %1'e 51 oyla geldiği için Fransa'da kendiliğinden o başbakanı seçme yetkisinin egemenlik gücü olarak Cumhurbaşkanlarında olduğu düşünülüyor. O yüzden Fransız solunun haklılık payı olmakla beraber, yani birinci partiden başbakanın gelmesi her zaman daha demokratik bir tavırdır. Bunu kabul etmek lazım. Cumhurbaşkanının, Fransız Cumhurbaşkanı'nın Macron'un ataması legal ve antidemokratik değil. Daha demokratik olabilirdi ama antidemokratik değil. Bu Fransa'daki yarı başkanlık sisteminin doğasıyla alakalı bir şey.
Parlamenter sistemde buna pek bakılmaz mesela. Parlamenter sistemde Cumhurbaşkanı'nın mutlaka ama mutlaka meclis çoğunluğunu sağlayabilecek, birinci parti tek başına çoğunluk değilse meclis çoğunluğunu sağlayabilecek listeden olmasına bakılır ve aslında Cumhurbaşkanı'nı meclisin şeyindedir. Bir tür hizmetindedir. Yani çünkü Cumhurbaşkanı da meclis seçer. Genellikle parlamenter sistemlerde böyle bir tarafı var. Ama bu şey için geçerli değil. Yarı başkanlık sistemi olduğu için Fransa'da geçerli değil. Şimdi de anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.